Bir zamanlar Yeşil Ada diye bilinen büyülü bir ada varmış. Bu ada sonsuz bir yeşillik içinde rengarenk çiçeklerin, dev ağaçların ve tuhaf, büyülü hayvanların yaşadığı bir yermiş. Ancak en ilginç varlıklar bu adada yaşayan dev dinozorlarmış. Her biri kendi türüne göre özel yeteneklere sahip olan bu dinozorlar, adanın her köşesinde huzur içinde yaşarmış. Her yıl düzenlenen büyük dinozor yürüyüşü, adadaki tüm dinozorların bir araya gelip birlikte gezdiği büyük bir etkinlikmiş. Dino bu adanın en genç ve en sevimli dinozoruymuş. Kocaman, yuvarlak gözleriyle her zaman dünyayı merakla keşfetmek istermiş. Arkadaşlarıyla birlikte adanın ormanlarında koşar, göletlerde yüzerek eğlenirmiş. Fakat bir isteği varmış. O da büyük dinozor yürüyüşüne katılmakmış. Ama bunun için biraz daha büyümesi gerekiyormuş. Her yıl bu yürüyüşü büyük bir hayranlıkla izlerken bir gün ben de bu yürüyüşe katılacağım diye içinden geçirirmiş. Ama ne yazık ki yıllar geçse de büyüyüp güçlenmesi gerektiği için büyük yürüyüşe katılabilmesi için sabırla beklemesi gerekiyormuş. Bir sabah Dino en yakın arkadaşı Piri ile birlikte ormanda oyun oynarken bir ses duymuş. Bu ses Dinyo adındaki yaşlı ve bilge bir dinozordan geliyormuş. Dinyo, Yeşil Ada'nın en yaşlı ve en güçlü dinozoruymuş, aynı zamanda birçok sırra da sahipmiş. Dino, Piri demiş Dinyo, bu yılki büyük dinozor yürüyüşünü hep birlikte yapacağız ama bir şey fark ettim. Sen henüz bu yürüyüşe katılacak kadar büyümedin. Eğer istersen sana yardımcı olabilirim. Dino çok heyecanlanmış. Nasıl yani demiş. Dinyo gülümseyerek adanın derinliklerinde gizemli meyve adı verilen bir meyve vardır. Bu meyve yiyen dinozoru hızla büyütüp güçlendirir. Eğer o meyveyi bulursanız sen de hemen yeterince büyük ve güçlü olabilirsin. Dino gözleri parlayarak gizemli meyveyi bulmalıyız demiş ve Piri ile birlikte yola koyulmuşlar. Yolculukları uzun ve zorluymuş. Altın ışık ormanından geçerken Mor Çiçekler Vadisi'ne ulaşmışlar. Her bir adımda yeni ve renkli hayvanlarla karşılaşmışlar. En güzelini ise Zümrüt Kuyusu'nda görmüşler. Kuyunun içi sanki binlerce yılın hatıralarını taşıyan kristallerle doluymuş. Bir gün aniden büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar sallanıyor, gökyüzü kararmış. Rüzgar öyle şiddetli esiyormuş ki neredeyse dinozorları savuracakmış. Dino korkmuş ama Piri cesur bir şekilde "Korkma, birlikte bu fırtınayı da geçeriz." demiş. Dino'nun cesareti yerine gelmiş ve birlikte fırtınayı aşarak yolculuklarına devam etmişler.
Nihayet gizemli meyvenin yetiştiği yere ulaşmışlar. Burada dev bir mavi ağaç varmış. Ağaç göz alıcı bir şekilde parlıyor, etrafındaki hava bile bir nevi büyülüymüş. Dino ağacın yanına gelmiş ve gülümseyerek "İşte burası" demiş. Bu ağaç sadece gerçek bir dostluk ve cesaretle yaklaşılabilen bir yerdir. Eğer kalpten inanırsan bu meyve senin olacaktır. Dino tam o anda çok heyecanlanmış. Dino'nun söylediği gibi kalbinde gerçekten büyük bir inançla gizemli meyveyi aramış. Meyveyi kopardığında altın renginde bir ışık parlamış ve dondurucu bir rüzgar estikçe Dino'nun vücudu büyümeye başlamış. Artık o büyük ve güçlü bir dinozordu. Meyveyi yiyen Dino artık büyük dinozor yürüyüşüne katılmaya hazırmış. Dino ve Piri ile birlikte adaya geri dönüp diğer dinozorlarla buluşmuşlar. Yürüyüş başladığında Dino o kadar mutluymuş ki hızla koşup diğer dinozorlara yol göstermiş, dev adanın tepe noktasına ulaşmışlar. Ve sonunda büyük dinozor yürüyüşü tamamlanmış. Dino arkadaşlarıyla birlikte dans etmiş, şarkılar söylemiş. O günden sonra her yıl bu yürüyüşe katılmış ve her yıl daha da büyümüş. Fakat Dino büyüdükçe daha da sevgi dolu bir dinozora dönüşmüş. Çünkü gerçek güç sadece fiziksel büyüklükte değil, kalpteki iyilikteymiş. Dino adadaki diğer dinozorlara yardımcı olmayı, onlarla dost olmayı bir yaşam biçimi haline getirmiş. Dino sadece büyüyerek değil, kalbinin gücüyle de her geçen yıl daha da güçlenmiş. Ve Yeşil Ada'da mutlu bir şekilde her yıl büyüyen bir dostlukla yaşamış.